Herkese merhaba arkadaşlar. Kim bilir ne oldu? Artık normal halimdeyim, evet. En son bir video yapmıştım ve kolum kırıldı videosu. Ama kolum iyileşti. Woohoo! Bugün sizinle artık o beklenen şey geldi. Süper Hard Mode oynayacağız. Daha doğrusu bile bitirmeden Süper Hard Mode oynayacağız. Doğrusu daha ilk başını bile bitiremedim. 117 kez öldüm oyunu bitirmek için. Evet. Hadi bakalım. İlk defa oynayacağım. Öyle arkadaşlar, ilk defa oynuyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Yine en sevdiğim şarkı. Bu şarkıyı kaç gündür duymuyordum. Evet. Ne alalım? Vitamin alacağım. Ben bunun videosunu izlemiştim. Vitamin neden aldığımı biliyorsunuz. Of, evet. Tabii ki de arkadaşlar, şimdi size ilk trollün yerini göstereceğim. Bu anahtarı almayın. Üstünde 2 yazıyor. Öyle yani. Hadi bakalım. Of. Oo, zaten ilk defa şu an elimde bomba var. Ben bu bombayı da biliyorum. Şimdi neredeydi anahtar? Anahtarımız, gerçek anahtarımız burada arkadaşlar. Bu anahtar gerçek anahtarımız da. Niye bu kadar az para var? Paranın çok olması lazım. Ha. Ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Jeff the Killer çıkmasın. Oyunda Jeff the Killer isimli bir canavar var. Biliyorsunuz. Ve Mustafa. Bakın arkadaşlar, bu mısıra bastığınızda ne olur şimdi göreceksiniz. Evet. Bak ay <laughs> düşüyoruz. Bu kadar yani. Mısıra bastığımızda düşüyoruz. Arkadaşlar bu arada sistem bayağı bir like alırsam Roblox'u hileli yükleyeceğim ve hileli bir şekilde oynayacağım. Bunu istiyorsanız sistem tam 100 abonede yapacağım. Çok az kişisiniz. Evet. Bunların içinde de çok duramıyoruz onunla. Yaptım bunu. Göz var. Güzel aslında, 7'ye kadar gelmeyi becerdik.
Aa, özür dilerim. Çok almayacağım. Ama ben yapmadım. Yani benim suçum değil arkadaşlar. Ya benim suçum değil yani. Orada göz vardı. O gözün ismi neydi ya? S, S, S. S, S yüzünden öldüm. Evet, S yüzünden. Nereye kadar anca gelebildim. Bu arada arkadaşlar 1000 abone de yüzümü göstereceğim. 1000 abone <laughs> abarttım. Tabii ki de abartacağım çünkü yüzümü göstermek istemiyorum. Hatta 1000 abone de değil. Plakat alacağım lan o kadar. Gitti güzelim vitaminler. Hiçbir şey istemiyorum. Bu sefer yapacağım. Kafa. Arkadaşlar bu arada ben Roblox hileli yükleyebiliyorum. Yani bu tabletin, ben tabletten hep videoları size çekiyorum. İleride bilgisayar gelince kendime ileride bilgisayar alacağım ve yeni bir kanal açacağım. Kanalda unutacağım. Ne demiş ki bir şey. Bu olmaz zaten oyunu bitiremeyiz. Gider misin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğimi yapabiliyorum artık, gözüm, kulağım. Ay kulak diyorum, ne diyorum? Canavar mı? Gelmedi. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelme. Ya gider misin? Para arıyorum ben şurada. Bakamıyorum paralara. Daha kaç kere geleceğim? Aha geliyor. Hadi ama. İçeri son anda girdiğimiz. Yoksa GG oluruz. Ya hayır. Yanlışlıkla bastım. Oyun bug'a girdi. Oyunu bug'a soktum. Kapı nerede? Yes! Kurtuldum ya. Fener şanslı. Şanslı günümdeyim. Arkadaşlar burada sizde de mesela sizin de kolunuz kırıldı. Yani kolunuz kırıldığında size şey takıyorlar. Bilirsiniz alçı.
Alçı takıyorlar. Mesela benim alçım 20 gündü. 20 gün o yüzden video tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Almayacağım. Tamam, bir daha almayacağım. Bekleyeceğim. Arkadaşlar bakın böyle oynamanız lazım. Aynı benim gibi böyle proluk almayacaktım. Ya ama işte ele alırım. Lan bu yakın. Bunun bu kadar yakın olması normal mi? Tam. Lan yok oldu çocuk. Kaç çıkıyormuş? Al kaç. Almıyorum. Almıyorum. Bana ne? Al. Yerde mi diye arayacağım. Yere bakacağım. Ah. Ver içeriz içeriz. Gerçi de böyle bir şey olsa. Bir sürü kapı var. Zaten kapıların şeyini öğreneceğiz. Ya ama kardeşim. Lan tekne oğlum olmuş. 11 diyor. 10 diyor tamam. Tamam bir tane daha yok 10. Abicim sen şaka mısın? Mum da bir işe yaramıyor. Mum 12'ye giriyordum. Ay son anda doğru bilmişim. Görmedim burada. Başka. Ya bunlar arkadaşlar bunlar ne biliyor musunuz? Rush'ın şeyi. Kaynanaları. Ben diyorum orada protein mi var? Kaynanaları öyle yani. Rush'ın akrabaların hepsi gitmiş. Hiç Doors'a saldırı yapmış. Hepsi Doors'ta geziyor. Gezdiği için de biz rahatsız oluyoruz. Hayır. Ama beynim yandı benim. Aşağı beyin GG oldu bende. Ha? Bu buraya. Buraya. Bu buraya. Oradan da onu değiştirince canım da bayağı azaldı ya. Ya bu oyun ne zormuş. Nasıl? Ya ben neyi yanlış yaptım? Evet arkadaşlar devam et. 500 param oldu. X-ray alacağım bin yapıp.
Bu arada arkadaşlar ben hileli yükleyeceğim size söyledim de hileliyi nereden yükleyeceğimi ve bir düşünün. Nereden yükleyeceğim? Acaba bu kişi nereden yükleyecek bu? Bir düşünün. Hemen öyle. Bazı kişiler bilecek, bazı kişiler bilemeyecek. Biliyorum o yüzden. Biraz like atın lan. Ben o kadar 19 abonemiz var arkadaşlar. 20. Yes! Troll geldi. Troll face geldi. Allah'ım. Ben kör oldum. Ben şu an <laughs> Arkadaşlar bunu da biliyorum. Her şeyi YouTube'dan baktım öğrendim. Bakmasaydım zaten ben şu an çok kötü korkmuştum. Of. Arkadaşlar bu arada 17'ye kadar gelmişiz. Ben bu kadar... Ay! Allah belanı. Ya Jeff the Killer senin ben. Puh ya puh. Senin yüzünden öldüm Jeff the Killer ya. Sinirim bozuldu. Lan ne oldu, birisini mi öldürüyorsun? Sinirleneceğim ya. En baştan oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bugün iki tane video atmayı düşünüyorum. Çünkü ben benim hiç atmadığım bir video var. Sadece bir kere çektiğim bir tane oyun var. Oyunun ismi tabii ki de Roblox'un en iyi oyunu bilirsiniz. B ile başlıyor. Bu arada yorumlara yazın. Yorumlara yazın. İsmi B ile başlıyor. Bilirsiniz yani Roblox oynayan herkes bilir. Bilmeyenler de var aslında ama. Her şeye bakıyorum. Ay, özür dilerim. Özür dilerim. Saygıldım. O çok korktum. Öyle bir korktum ki yerimden oynadım. Ay kalbim.
Bana az önce ne oldu? Alt tarafı Rush çok hızlı gel. Rush'ın sesi o kadar hızlı geldiğini görünce. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Yani çok zor şeydi. Öyle arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bayağı korktum. Öyle. Bye.